Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Güzel bir video başlangıcı yapmak istiyorum. Motivasyonumuzu çok yüksek tutalım çünkü Ağustos ayı çok <laughs> kritik, çok üzerine konuşmamız gereken, biraz böyle çaba göstermemiz gereken bir ay olacak Ağustos ayı. Şimdi önceden önceden çekeceğim tabii ki ama yine de bazı burçlarımız belki Ağustos başına kalabilir. Bazen öyle oluyor arkadaşlar. Yani her güne bir video attığım için en başından en sonuna kadar 12 burç var zaten. Dolayısıyla 12 tane yani ayın 12'sinde bazı videolar çekilmiş oluyor, gönderilmiş oluyor. Bunun için çaba gösterebilirim. Yani günde 2 tane video çekebilirim. Ama yine de bu aralar biraz daha sıkışık bir dönemde olduğum için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şimdi Ağustos ayı için okumalar gerçekleştireceğiz. Koç burçlarıyla başladım. Şimdi Koç burçlarının Ağustos ayında dikkat etmesi gereken en önemli meselelerden biri, biri eğer sizin arkanızdan konuşuyorsa ve siz bunu biliyorsanız ne yapmalısınız? Böyle biraz psikolojik, biraz yaşam koçluğu, biraz felsefi, her şeyi böyle birbirine katarak sorgulamalar yapacağız şimdi. Diyelim ki biri senin arkandan konuşuyor ve sen bunu Ağustos ayında öğrendin. Koç ve yükselen koç olarak. Şimdi bu konuyla ilgili ne yapmak istersin? Buna bir bak istiyorum. Yani bu konuyla ilgili bir düzenleme getir kendi kafanda. Gidip yüzleşmek mi istiyorsun? Ya da onu direkt olarak hayatından çıkarmak mı istiyorsun? Hayır, hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. O insan yokmuş gibi davranacağım mı diyorsun? Yoksa gel bir kardeşim konuşalım. Sen benim hakkımda niye konuşuyorsun mu demek istiyorsun? Burada en önemli şeylerden biri bu. Bence bununla ilgili zaten konuşacağım ama arkadaşlık ilişkileri, işte arkandan konuşan insanlar, biraz üzgün olmak, kırgın olmak, yani hiç beklemediğin bir insanın sana hata yapması, arkandan iş çevirmesi gibi durumlar olabilir. Şimdi Koç burcunun Ağustos ayında neler olduğunu anlayabilmemiz için ya da neler olabileceğini anlayabilmemiz için cesaretiyle ilgili bazı olayları da tekrar gözden geçirmesi gerekecek. Yani bir konuyla ilgili cesaretin sınanabilir. Kalbin o kadar çok ateşle dolu olacak ki sen burada şey diyebilirsin. Şimdi ben bir konuyla ilgili cesaret gösterdim, adım attım ama bir noktadan sonra bu adımın ne kadar gerekli olup olmadığını anlayamadım. Ya da tam adım attım, bir şekilde bir şeyler engellendi ve doğrusunun ne olduğunu çözemedim. Yani beni engelleyen İş hayatında, aşk hayatında bazı olaylar gerçekleşti diyebilirsin. Atıyorum çok istediğin bir iş yerine başvuru yaptın, girmek istedin. Ama girdikten sonra ya da mülakata gittikten sonra o iş yerinin yukarıdan, yani ne derler, dışarıdan gözüktüğü kadar iyi bir yer olmadığını fark etmiş olabilirsin. Mülakata gittim, ya ne kadar kötü bir yermiş. Hani ben bu iş yerini iyi zannediyordum. Ya da dışarıdan herkes çok iyi dedi ama bana çok kötü yaklaştılar. Ya da benim istediğim fiyatı vermediler gibi gibi bir durumla karşılaşabilirsin. Ya da konu oraya daha gelmeden, daha iş yerine gelmeden şöyle bir durum olabilir. Yani cesaret gösterip de adım atma konusunda bir noktada kapandığını, engellerle karşılaştığını ya da birilerinin seni o iş görüşmesine gitmen konusunda ya da kendi tam ortası seni artık o gibi düşün. Edemezsin, alamazsın, şöyle ya da başka bir şey. Koç ve yükselen koç çok çok yoğun, çok fazla yoğunluk var hayatta, dönüşümdesin. Başka engelleme gibi durumlar da olacaktır. Hem aşk konusunda, hem kariyer konusunda, hem içsel dönüşüm konusunda çok ciddi etkiler altında olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi bu ay <clears throat> mantıken aslında seni böyle büyütmek isteyen, senin kişisel gelişiminle alakalı bir şeylerin aydınlatmasını yapan, işte bu belgeyi alacaksan aslında yolun açık diyen bir gökyüzü var. Yani gökyüzüsel anlamda, astrolojik anlamda alanın çok açık, bir sıkıntımız yok. Fakat başkaları, yani bireysel kişiler, insanlar, birebir kişiler, ikili ilişkilerde yaşadığın bazı olaylardan kaynaklı, hani şunu söyleyebiliyorum sana, seni engelleyen şey gökyüzü değil. Yani seni engelleyen şey kişiler, tamam mı? Buraya dikkat edelim.
Şimdi gökyüzü evet seni büyütmek için etki gösterecek ama bazı konularda da sınanabilirsin. İşte sınandığın nokta ne? İkili iletişim. İnsanların sana karşı laf söylemesi, engeller koymak istemesi, işte senin başarını kıskanması. Biraz önce de söyledim, tam olarak istemediğin bir şekilde bir şeylerin gerçekleşmesi gibi bir durum olabilir. İlk önce sınanacaksın, sonrasında güzel bir şekilde büyüyeceksin diyebilirim. Şimdi genel etkiler ve temalara geçmeden önce şunu söylemekte yarar var. Şimdi ben birazdan tarotla bakacağım size. Demek ki bizim Ağustos ayında öğrenmemiz gereken en önemli mesele arkadaşlık ilişkileri, aşk, flört, sahneler, çocuklar falan gibi ben zaten birazdan açıklayacağım. Merkür Retrosu da Başak'ta başlayacak 8 Ağustos'ta. Bir düzen karışıklığı, bir eskilerin geri gelmesi gibi durumlar olabilir demek istiyorum. Şimdi, yani genel anlamda neye dikkat etmemiz gerekiyor ona da bir bakmamız lazım tabii ki. Çünkü bu arada arkadaşlar videolarla ilgili de şöyle söyleyeyim, edit falan yapmamaya çalışıyorum genellikle. O yüzden eğer işte yandan, kenardan, bir yerlerden ses falan gelirse kusura bakmayın. Bazen telefona bildirim geliyor, bazen durdurabiliyorum, danışmanlık verebiliyorum. Aralarda böyle durumlar olabiliyor. Yani genel olarak aralarda bazen es versek de devam ediyoruz arkadaşlar. Arada sırada ya durdurmam gerekiyor ya bir şeyler oluyor. Siz onları artık görmezden gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi genel anlamda baktığımda olacak. Ve biraz böyle kritik bir dönem ya hepimiz için. Yani daha doğrusu bütün burçlar için. Ama burada şeyi düşün. Gerçekten sana iyi mi geliyor bu olay? Yoksa seni üzüyor, kırıyor, endişelendiriyor mu? İşte bir konuyla ilgili ciddi olmanı mı sağlıyor? Yoksa tam olarak böyle spiritüel anlamda ben onun ne dediğini anlamıyorum dediğim bir dönem mi oluyor? Gibi gibi düşünebilirsin. Bu aralar sosyal medyayla çok uğraşıyor olabilirsin. Genel enerji ve temalara baktığımda Aslında bunu söyleyecektim de böyle laf lafı açıyor, bir şeyler daha söylemek istiyorum. O yüzden karışabiliyor. Şimdi ayın başında Güneş Aslan Burcu'nda olacak ya. Bu senin 5. evine denk gelecek. Yani yeni aşklar, flörtler, sahneler, çocuklar, yaratıcılık, biraz önce de söylemiştim. Buralarda bir ateş yakmış olacak. Cesur olman gereken bir dönemin içine gireceksin. Bu cesur olman gereken olaylar artacak. Risk almak isteyebilirsin. Ama bazı konularla ilgili aşırı ego, aşırı gurur yapmayalım. Tamam mı? 8 Ağustos'ta Merkür Retrosu Başak'ta başlıyor. İş, sağlık, günlük düzenin karışabilir. İletişimlerinde karışıklık, detay hataları mümkün olabilir. Buraya da dikkat edelim. 19 Ağustos'taki Kova Dolunayı sosyal çevre, dostlar, hedeflerle ilgili seni gerçeklerle yüzleştiriyor diyebilirim. Şimdi bu konuda şunu söyleyeyim sana, kalmak mı gitmek mi sorusunu sorduğun, biraz da böyle arada kaldığın bir mesele haline gelebilir. Aşk ve ilişkilerinle beraber aslan enerjisiyle birlikte aşk hayatın canlanacak. Özellikle ilk 10 günde bir değişiklik olacak. 4 Ağustos civarında Venüs'le Mars kavuşuyor. Tutkulu olabilir, hızlı başlayan bir ilişki olabilir. Ama böyle ani başlayan, ani bitebilir enerjisi vardır ya. Oraya biraz dikkat edelim. 11 Ağustos ile 18 Ağustos arasında eski ilişkiler yeniden gündeme gelebilir. Özellikle Merkür Retrosu'yla beraber bu alanı aydınlattığın bir sürecin içine gireceksin. Acaba tekrar mı denesek diyebilirsin. Ama bence bu hissiyat böyle gelip geçici bir hissiyat. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. 22 Ağustos sonrasında ilişkilerin daha gerçekçi olabilir, daha yavaş olabilir ama daha kaliteli olacak demek istiyorum. Kariyer ve para anlamında Başak Burcu'ndaki gezegenlerin kombinasyonu iş hayatını çok etkileyecek. Yani kariyer alanında, iş hayatında, maddiyatla ilgili bazı konularda dikkatli davranman gerekecek. İş alanını aktive edecek. Yani aslında güzel gelişmeler olabilir. Fakat ben gün olarak önemli bir gün, yani önemli bir tarih vereceğim size. 8 Ağustos'tan sonra Merkür Retrosu başlıyor ve senin kariyer ve para evinde olacak. Yani burada olduğu için iş yerinde yanlış anlaşılmalar, hatalı teslimler, iletişim kopuklukları olabilir demek istiyorum. Bir de bu ay çok çalışman lazım. Yani her detayı, her durumu iki kere kontrol etmen gerekecek.
Bu dönemde yeni bir iş teklifi bekleyen arkadaşlarım varsa eğer, yeni iş teklifi ya da proje başlangıcı için retro sonrası, yani 28 Ağustos ve sonrası daha uygun olacak. Para konularında ise 14 Ağustos civarında ani bir harcama yapılabilir ya da beklenmedik bir ödeme gündeme gelebilir demek istiyorum. Sonra neler olabilir? Ruhsal ve kişisel gelişim anlamında bu ay içsel olarak derinleşmen gereken önemli bir dönemdesin. Ay Akrep'teyken, yani 20-21 Ağustos konusunda bugünlerde geçmişle ilgili kırgınlıklar, bastırılmış duygular gündeme gelebilir. Özellikle aileyle ya da eski bir partnerle ilgili çözülmemiş bazı meseleler tetiklenebilir demek istiyorum. 19 Ağustos Dolunay'ıyla beraber ben kim, benim gerçek arkadaşlarım düşman mısın gibi sorularla da yüzleştiğim bir dönem olabilir. Şimdi Dolunay'a baktığım 11. evine denk geliyor olacak. Sen ayrılıyorsun. Artık ben kendimi iyi hissetmiyorum. Ben artık bu gruptan çıkıyorum dediğin bir durum olabilir. Bazı arkadaşlıkların bitebilir. Zaten bence bu arkadaşlıklar bitecek ki sen aynı anda yeni biri olma yolunda ilerleyeceksin. Yani yeni bene hizmet eden insanlarla tanışman mümkün olacak. Şimdi 4 Eylül'de Başak Burcu'nda yeni ay var. Ama etkisi Ağustos sonunda başlıyor. 6. evinde iş, sağlık, gündelik düzenle ilgili yenilikler var. Yeni bir çalışma sistemi kurabilirsin. Detoks, diyet, alışkanlık değişimi için uygun bir zaman dilimi olacak. Şimdi ben sana genel anlamda önemli tarihleri de söyleyeceğim. Bu tarihlerde dikkat etmen gerekecek ve sonrasında da tarot bakacağız beraber. Şimdi tarihlere dikkat. 4 Ağustos'a dikkat edelim. Venüs ve Mars kavuşumu var. Aşk ve tutku patlaması, cinsellik, ihtiras gibi durumlar olabilir. 8 Ağustos'ta Merkür Retro, 14 Ağustos'ta beklenmedik harcamalar olabilir. 19 Ağustos'ta Kova Dolunayı var. Yani bu da sosyal çevrenin netleştiği anlamına geliyor. 20-21 Ağustos'ta duygusal derinleşmelerin var. 28 Ağustos sonrasında imza, başlangıçlar, net kararlar içinde uygun bir zaman dilimindesin.
Sevgili koçlar, toparlayacak olursak ve yükselen koçlar tabii ki. Ağustos ayında biraz sınanıyorsun, biraz parlıyorsun ama en çok da zaten büyüyeceksin dediğim gibi. Kişisel gelişimine çok dikkat ettiğin bir dönem olacak ve değiştiğin, biraz önce de söyledim tırnak içinde yeni ben yarattığın bir dönem olacak. Kalbinizin ateşi çok çok yüksek ve sen bu kalbinin ateşine güven. Tamam güven ama her şeyi de aceleye getirme. Aynı zamanda sabrını da elden bırakma. Ve tabii ki alev destemle devam ediyorum. Herkes hazırsa şöyle getireyim ki kamerada siz de görün. Sonra gerçek mi değil mi, ne yapıyorsun diye sorguluyorsunuz. İnanamıyorum. İçe dönüş. Zaten deminden beri söylediğimiz kartlar, söylediğimiz şeyler. Şimdi içe dönüş geldiğinde günlük hayatına yansıtamıyorsun. Keşfettiğin bir dönemdesin demek istiyorum. Gittiğin bütün yollar kendinden geçiyor diyor ve bunu sen fark ettiğin bir dönemin içine gireceksin. Alev destesi eğer sana içe dönüş getirdiyse, biraz önce söylemiştik ya, kendine dön, yeni bir ben, böyle bir durumla karşı karşıya kalacaksın anlamına geliyor. Şimdi sen bu dönemde bir yere varmak istiyorsun ama bu bir yere varma sürecinde kendinle ilgili karar ver ve ilk önce kendine dön, kendine uğra ve içine dön dedi sana. Peki. Tabii bunları arkadaşlar şimdi hani eğri oturup doğru konuşalım, gerçekçi olalım. Eğer sen evden dışarı çıkmıyorsan, herhangi bir eğitim almıyorsan, İngilizceni işte ne bileyim herhangi bir kişisel gelişimle ilgili belgelerini doldurmuyorsan, çalışmıyorsan, yapmıyorsan, bütün gün evde oturup bilmem ne dizisini izliyorsan tabii ki bunlar sana uygun olmayacaktır. Yani sen adım atacaksan bu alanlarda etkilenebilirsin demek istiyorum. Tabii ki evde oturup evden dışarı çıkmayıp hiç sosyalleşmeyen bir insan yorumlara gelip de ya Aleyna böyle bir şey olmadı dememeli. Çünkü bunun olması için adım atmıyorsun. Bir sosyalleş, bir dışarı çık, birileriyle görüş, İngilizce eğitim al, başka yabancı diller al, bir hobi edin, meslek edinme kurslarına git falan yani. Hani çalışmıyorsan bile bunların hepsini yapabilirsin. İkinci kartım ayrılık. Şimdi ayrılık kartı bir uzak, birini arkada bırakmış olabilir.
Ama bak şimdi. Eğer istiyorsan bence bu ayrılık sonra karar verdin zaten. Bak, uzaklaşıp kendine dönmek için ayrılığa dair bazı mevzular yaratıldı diyor. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Mesafeli olmakla ilgili bir kendine mesafe koyuyorsun. Bir şey yaratıyor. Nedir bu? Ben bak içe döndün. Ayrılık yaşadın ve sonra diyorum artık kendime ve taşlar <laughs> yerine değişik bir dönemin içerisinde sana her ne kadar iyi gelse ya ben zaten bütün istediğine karar ver. Ne yapmak içe dönüş. Demek ki senin karar özgürlerin üstünde derken de bir karar verme durumunda ve diyorsun ki ben özgür olmayı da tercih ediyorum. O zaman özgür kalabilirim de bazı konularda hareket uzaklaşayım, birilerinden uzaklaşayım ve kendimce karar vereyim dediğini görüyorum. Hür ve özgür bir şekilde, hür ve erkin bir şekilde, olgun bir şekilde karar vermek istediğin bir dönemin içine girmiş oluyorsun. Şimdi genel anlamda baktığımızda böyle bir dönem. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Şöyle bir toparlayacak olursak zaten öğrendiniz, uzun uzun anlattım sizi neler bekliyor. Yorumlarda sizin için en önemli olan meseleleri yazabilirsiniz. Bilmemi istediğiniz bir şey varsa yorum yapıp beğenip abone olabilirsiniz. Arkadaşlar hype butonu var. Hype butonuyla videomu öne ücretsiz bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum çünkü emek vermeye çalışıyorum. Gündelik hayatımı yapıyorum. Buraya olabildiği bana destek olun.
Maddi destek almak istemiyorum diyorsanız da beğenip basabilirsiniz. Ve son 5'inde %50 ve gün içerisinde size için sadece bir kere indirim günümüz, bunu da öğrenmiş. Vergi levham var. Dolayısıyla çok çok öpüyorum. Kendinize